Herkese yeniden merhaba. Keşke sessiz olsaydı. O zaman böyle konuşurken rahat rahat ifil ifil dururdum. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Küçükken böyle şeyler yapmayı çok severdim. Hala çok seviyorum. O zaman hadi başlayalım. Hadi devam edelim. Şöyle geriye alalım. Ve başlayalım. Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir dekorasyon videosuyla, duvar dekorasyon videosuyla karşınızdayım. Daha öncesinde bu duvarı birlikte yapmıştık. İzlemediyseniz hemen linkini yukarıya koyacağım. Oradan giderek izleyebilirsiniz. Bunların hepsi çizimler, Pinterest'ten bulduğum çerçeveler Ikea'ya birleştirip duvara bu şekilde bir kolaj yapmıştım. Bu duvar ise tamamen bir el emeği olacak. Daha öncesinde Instagram'dan beni takip eden kişiler görmüşlerdir. Bu çizimlerin hepsini kurşun kalemle çizmiştim ve renklendirmesini ise daha sonra YouTube hesabımda paylaşmak üzere bir kenara ayırmıştım. Ve artık onların zamanı geldi. Onları renklendirdim. Evdeki bulduğum çerçeveler, anneannemden gelen çerçeveler var. Evde saatti, o yuvarlak olanlar önceden saatti ve çerçeveye dönüştü gibi evdeki malzemeleri değerlendirerek yaptığım bir duvar dekorasyonu var. Bugün size bu dekorasyonla alakalı video çektim. İnşallah hoşunuza gider, İnşallah yararlı bulursunuz. O zaman hemen sizi videoya alıyorum. İyi seyirler. Evet, şunu da eklemek istiyorum. Çok yakında Instagram hesabımda bu tuvalimi çekilişle vereceğim. O yüzden şimdiden Instagram hesabımı takip alırsanız çok yakında bunun çekiliş postunu paylaşacağım. Sizler de katılıp bu kendi el yapımı boyadığım tuvale sahip olabilirsiniz. Şimdiden katılacak olanlara bol şanslar diliyorum ve sizi tekrardan videoya alıyorum.
Evet, bu gördüğünüz yuvarlaklar daha önceden bir saatti ve artık kırıldığı için değerlendirmek istedim. Siyah rengi boyadım ve bunların içine resimler yerleştireceğim. Bir tanesine yerleştirmiştim zaten daha öncesinde. Defter olarak Alex 35'e 50 sulu boya defterini kullanıyorum ama bir tık ince. Boya olarak ise Faber-Castell'in boyası bende var. Kağıdı biraz daha kalın olarak seçebilirsiniz çünkü sulu boyada birazcık buruşma yapabiliyor çok su kullanıyorsanız. Daha önceden çizdiğim çizimleri çerçeveme göre ayarlıyorum ki keserken zorluk yaşamayayım diye. Ve son rötuşlarını yapıyorum çizimlerin. Çünkü boyamaya geçtiğim zaman her şeyin hazır olması gerekiyor. Ve artık boyamaya geçtik. İstediğim rengi odaya uyacak, nereye asacaksam oraya uyacak renklerde bu şekilde çizdiğim yuvarlakları uygun renklerde boyayacağım.
Buralarda anlatabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü gördüğünüz gibi sadece çizdiğim yerleri boyuyorum. Artık sizin çiziminize göre ve renklerinize göre boyayabilirsiniz. Ben çok düz bir şekilde boyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi seçtiğim renklerde yuvarlakların içini boyuyorum. Burada anlatılacak çok fazla bir şey yok. Çizim kısmına geldiğimiz zaman tekrardan anlatmaya devam edeceğim. Evet, yuvarlak kısımlara boyadım. Sıra geldi çizimleri yapmaya. Ben burada fırça kullandım ama çok zor. Fırça ile çizim yapmak gerçekten çok zor. Bir de fırçam birazcık kalındı benim. Belki ince fırça olsa biraz daha rahat yapabilirdim. Siz burada kalem kullanabilirsiniz. Pilot kalem, ince keçeli kalem kullanabilirsiniz. Çizimleriniz daha güzel olacaktır. Ben burada mecburen fırça kullandım ama çok da kötü olmadı. Bence başarılı oldu. Çok fazla belli olmuyor yaptığım hatalar. Evet, kuruyan yerlerinde üzerinden geçerek çizimimi tamamlıyorum. Ve işte bitti. Bence çok güzel oldu. Çerçeveyi de koyduğumuz zaman hazırdır. Burada ise gene daha önceden çizmiş olduğum kaktüsü boyuyorum. Gördüğünüz gibi alacalı bulacalı boyuyorum ki biraz daha hani gölgeli gibi gözüksün diye bir koyu bir açık yaptım.
Kaktüs yaparken en sevdiğim kısım beyazları, beyaz yerlerine çizik atmak ve kenardaki o siyah dikenlerini yapmayı çok seviyorum. Ve işte bu da bitti. Çok içime sinmese de fena olmadı bakıldığında. Birkaç hata yaptım sadece, onu kapatmaya çalıştım, o kadar. Bunlar hazır. Şimdi diğer resme geçeceğim. Diğer resimde bir vazonun içine böyle yapraklar çizmiştim. Yaprakların arka kısımlarında da yine bu yeni moda olan görüntüden böyle blok blok renklerden koymak istedim. Yine salonuma uyacak olan renklerde renklendirmesini yapıyorum. Düz bir şekilde boyuyorum yani. Ve hala boyamaya devam ediyorum. Yine aynı şekilde üzerinden siyah ince fırçayla çizimlerimi yapıyorum. Bunları dediğim gibi eğer çok güzel olmasını istiyorsanız mutlaka pilot kalem, keçeli kalemle yapın. Benimkisi birazcık hatalı oldu, kalınlığı inceli oldu. Çünkü fırçayı kontrol etmek ince çizgilerde birazcık daha zor oluyor. Ama yine de beğendim tabii ki. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü bayağı bir emek var bu işin içerisinde. Bu arada bu çizimlerin hepsini Pinterest'ten buldum. Hiçbirisi kendi çizimim değil. Pinterest'ten bakarak çizdiğim çizimler. Sizler de o şekilde Pinterest'ten araştırmanızı yapabilirsiniz. Elimde ince fırça olmadığı için bu Faber-Castell sulu boyalarından çıkan fırçayı birazcık makasla kıllarını keserek inceltme yaptım. Eğer ki dışarı çıkacak zamanınız yoksa ve fırçanız yoksa siz de elinizdeki fırçaları inceltebilirsiniz. Bu da küçük bir tüyo olsun. Ve çerçeveye göre kesiyorum çizimlerimi. Geriye kaldığı çerçevenin içine yerleştirmekte.
Bu arada bunlar hep anneannemin çerçeveleri. Çok eski, çok senelik çerçeveler olduğu için bu şekilde arkaları çivili çerçeveler. Ama ben evimde öyle şeylerin olmasını çok seviyorum. Eskilerden kalan bir şeylerin olmasını çok seviyorum. Şimdi bu yuvarlak saatin içerisine çizim yapacağım. Bunun için de camın ölçüsünü almak için yuvarlağı çiziyorum. Bunun içine bir şeyler dolduracağım. Burada direkt sallamasyon kafamdan geldiği gibi yine blok renkler yapıyorum. Bu yuvarlak tamamen bir doğaçlama oluyor. Sadece kullandığım renkler, bütün çerçevelerde kullandığım renkler olmasına, aynı olmasına dikkat ettim ki yan yana geldiği zaman uyumlu olsun diye. Evet, son çerçeveyi de hazırladığıma göre işte şimdi en zevkli kısma geliyorum ve bunları duvarımıza asıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, burada küçük yardımcım Yiğit bana eşlik ediyor ve çerçeveleri asmamda yardımcı oluyor. Çerçevelerin önünde poz vermesi olmaz tabii ki. Evet ve bitti. Beğendiniz mi? İnşallah hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video burada bitiyor artık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.